Seyda Molla Bedreddin Kuddise Sirruhu'nun Zekât ve Sadaka hutbesi. Muhterem cemaat-i Müslümin, Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'inde malımızın zekatını vermemizi emr buyurmakla beraber her zaman ve her ihtiyaca karşı elimizden gelen sadaka ve yardımın esirgememizi de tavsiye etmişlerdir. Zekat, namaz, oruç gibi İslam'ın mühim bir direği olduğu da Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurmuşlardır. Zekatın vermesinde çok sevap olduğu gibi vermemesinde de şiddetli azap ve ikab olduğunu hem Kur'an-ı Kerim'de hem hadis-i şeriflerde beyan buyurulmuştur. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyruluyor. Ey Resulüm! Zekatlarını vermeyenleri cehennemde elim azap ile müjdele. Bilakis zekatlarını verenler ve elinden gelen sadakayı verenleri de büyük ecir ve sevap ve her verdikleri nesnenin sevabı 700 ve daha fazla verileceğine müjdele. Bir hadis-i şerifte de zekatını vermeyen kıyamet gününde vermediği zekat çok fena bir yılan şeklinde olacağı ve sahibinin boynuna sarılarak her iki çenesini ısırıp ben senin malınım diyeceğini buyurulmuştur. Evet ey aziz cemaat, zekat dini bir vecibe olduğu gibi hayat-ı içtimaiyenin en mühim hatta zaruri bir vazifesidir. Nitekim insanların birbirlerine yardımlaşmaları ve bilhassa Allahu Teala'nın zenginlere bahşettiği nimetlerden fakir ve muhtaçları payidar etmeleri aklın ve mantığın gerektirdiği bir gerçektir.
Evet, ezelden beri insanların birbirlerine muhtaç olmaları ve binaenaleyh aralarında kuvvetli bağ ve tesanüt, ulfet ve sevgi olmasının lüzumu bedihidir. Ve işte zekat ve sadaka bu esasların kuvvet ve güçlendirmesine en mühim sebeplerdir. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde de şöyle buyuruyorlar. Sahi ve cömert kimse hem Allahu Teala'ya hem insanlara hem cennete yakın olup cehennemden uzaktır. Bahil ve cimri kimse ise hem Allahu Teala'dan hem insanlardan hem cennetten uzak olup cehenneme yakındır. Maazallah. Diğer bir hadis-i şeriflerde de malınızı zekat ile koruyunuz. Hastalarınızı da sadaka ile tedavi ediniz. Ve zekat ve sadaka hem malınızı hem de canınızı temiz edip afet, hastalık ve kötü olumdan muhafaza eder buyurmuşlardır. Demek anlaşılıyor ki zekat ve sadakanın manevi ve uhrevi faydaları olduğu gibi maddi ve dünyevi faydaları da vardır. Öyleyse ey ihvan-ı din, ey din kardeşlerim, zekatınız varsa zekat, yoksa elinizden gelen sadakayı hususan bu müşerref ve mübarek günlerde, yani bilhassa bu müşerref ve mübarek günlerde muhtaçlardan esirgememelisiniz. Zira en hayırlı sadaka Ramazan-ı Şerif'te olduğunu Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurmuşlardır. Şunu da sizlere arz etmek istiyorum ki camilere ve Kur'an kurslarına ve buna benzer müesseselere yardım etmek en mühim sadaka-i cariyelerdendir.
Onun için her cumada camilerde yardım istenilse de usanmayınız ve elinizden geleni esirgemeyiniz. Büyük bir zat diyor ki, fakir ve muhtaçlara minnettarız. Çünkü onlar sevap kazanmamıza sebep oluyorlar. Hakikaten çok doğru, çok doğrudur. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve usikum ve nefsi evvelen bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allazine ittekav vellezine hum muhsinun. Ve nebbehena ve iyyakum nevmetel gafilin. Ve haşerena fi zümreti ibadihi salihin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. صدق الله العظيم.